Çin devleti Uygur ailelerin son mahremiyet alanı olan evlerini de gözetim altına almak için ayda bir hafta boyunca Müslümanların evlerinde zorla misafir olan Kuzenler adlı memurlarını görevlendiriyor. Euronews Türkçe'ye konuşan Zumrat Davut, dört görevli kuzeni altmış iki gün evinde zorla ağırladıktan sonra ailesiyle birlikte Amerika Birleşik Devletleri'ne sığındığını açıkladı. Fakat Zumrat, Pekin'in bu uygulamasına maruz kalan binlerce Uygur'dan sadece biri. Çin'de bir milyondan fazla Uygur ve diğer etnik Türk Müslümanlar Pekin'in eğitim kamplarında gözaltında tutuluyor. Dışarıda olanlarsa okullarda, işyerlerinde, camilerde hükümetin yakın takibi altında yaşıyor. Ailesiyle birlikte A B D'ye sığınan Zumrat Davut, evinde zorla misafir olan memurların evde Kur'an bulunmadığını ve İslam dinine ait hiçbir ibadetin yapılmadığını kontrol ettiklerini ifade etti. Hatta Davut, memurların sıkça çocuklara camiye gidip gitmediklerini, evde Allah hakkında konuşup konuşulmadığını sorduklarını söyledi. iki bin on sekizde bu program genişletilerek yaklaşık bir milyon kadın ve erkek memur görevlendirildi. İngiliz Temsilciler Meclisi Dışişleri Komitesi on altı Eylül'de Çin'in Doğu Türkistan'daki toplama kamplarını teftiş etmeye karar verdiğini duyurdu. Meclis Dışişleri Komitesi yaptığı açıklamada otuz Ekim'e kadar Doğu Türkistan'daki Çin toplama kampları hakkında kanıt toplayacağını, İngiliz şirketlerinin Uygurların zorla çalıştırılmasından yararlanmasının nasıl önleneceğini ve yurt dışındaki Uygurlara nasıl yardım edileceği konusunu tartışacağını duyurdu. Meclis Dışişleri Komitesi Başkanı soruşturmanın İngiltere'nin neler yapabileceğiyle ilgili sorulara odaklanacağını vurguladı. Başkan on altı Eylül'de yaptığı açıklamada yine de sözde yeniden eğitim kamplarında bir milyondan fazla insanın zarar gördüğüne dair açık ve inkar edilemez kanıtlarımız var dedi. Ünlü İsveç merkezli giyim şirketi H and M, Çin yönetiminin baskıları sonucu Doğu Türkistan'daki Uygur Türklerini zorunlu çalıştırmaya tabi tutarak dünyaya pazarladığı pamuk ürünlerinin alımına son verdi. Çin'in baskı, asimilasyon ve ağır insan hakları ihlallerine maruz kalan Doğu Türkistan'daki Uygur Türkleri ve etnik azınlıklar zorunlu çalıştırma ve benzeri zulümlerle karşı karşıya. Konuyla ilgili global şirketlere örnek olacak bir hamle yapan H and M şirketi iddiaların odağındaki Çinli şirketle sözleşmesini feshetti. H and M firmasının sözcüsü Bloomberg News'e verdiği demeçte Doğu Türkistan'dan alınan Çinli şirketlere ait pamukların alımına son verdiklerini kaydetti. Sözcü halen Doğu Türkistan'dan herhangi bir mal ithal etmediklerini vurgulayarak Çin tedarikçilerinin zorla Uygur iş gücü çalıştırmaması için gerekli önlemleri aldıklarının altını çizdi.
A B D'de beş Çin vatandaşı sosyal medya, bilgisayar oyunu ve telekomünikasyon şirketleriyle üniversitelerin bulunduğu yüzden fazla kuruma yönelik bilgisayar korsanlığı faaliyeti yürütmekle suçlandı. A B D Adalet Bakanlığı hazırladığı üç iddianamede bilgisayar korsanları grubu A P T kırk bir ile bağlantılı şüphelilerin mali kazanç ve casusluk amacıyla kurum ve kişilerin internet ve ağ altyapılarına sızdığını ileri sürdü. Çin vatandaşı şüphelilerin yurt dışında kaçak durumda bulundukları ancak söz konusu kişilerle suç ortaklığı yapan Malezyalı iki iş adamının geçen hafta ülkelerinde gözaltına alındığı, iade işlemlerinin sürdüğü kaydedildi. A B D Savunma Bakanı Mark Esper, Çin ve Rusya'yı uzayı savaş alanına çevirmekle suçladı. Katil uydularla uzayı silahlandırdılar dedi. Esper, Rusya'nın uzaya gönderdiği füze atabilen uyduları katil uydular olarak tanımladı. Esper, Çin ve Rusya bir zamanlar barış alanı olan uzayı savaş bölgesine çevirdi. Katil uydularla uzayı silahlandırdılar dedi. Rusya ile Amerika Birleşik Devletleri arasındaki uzay yarışı Venüs'te yaşam izine rastlanması üzerine iyice kızıştı.